Böyle etkinliklerin devamını istiyoruz. Hastane yönetimine ve Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımıza da ayrıca teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Babam iki bin on beşten beri beyin tümörü hastası ve son üç yılda iyi huydan kötü huyla nüksettiği için, e, şu an burada, e, tedavi görüyor. E, bugün de onu ziyarete gelmiştim ve böyle bir etkinlikle karşılaştım ve açıkçası mutluyum. Çünkü hem kafamın dağılması için hem de yeni şeyler öğrenmem için bana çok yardımcı olan bir etkinlik oldu. Etkinliği hazırlayan ve bizim için buraya getiren herkese de teşekkür ediyorum.
Kayseri Şehir Hastanesi e, Palyatif Bakım Merkezi'nde uzun süreli tedavi gören e, onkolojik, e, Alzheimer, demans e, hastalarının hasta yakınlarına yönelik e, bir çalışma bu. Büyükşehir Belediyesi'nin, KAYMEK'in işbirliğiyle e, hastalarımıza, hasta yakınlarına burada etkinlikler düzenliyoruz. Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyoruz bu konuda bize destek sağladığı için ve e, katılım sağlayan hasta yakınlarına da ayrıca teşekkür ediyoruz.